Ee, dedikodular aldık Mısır'da bir tatil aslında aynı zamanda su altında da geçen bir organizasyon olmuş. Neler yaşadınız Mısır'da?
Valla e, çok güzeldi ya Mısır. E, tarihi bir yer zaten. E, üç yüz metre olması lazım. Orada zaten genelde iskeleden girdiğinde üç yüz metrelik bir deniz ve tabii bir köpek balığı <laughs> korkusu var herkeste. Hatta işte bazı yerler kalabalık, e, suyun içinde sana biri değdiği zaman köpek balığı mı değdi falan diye bir korku geliyor ama e, çok eğlenceli. Safari yaptık. E, çölde gezdik e, A T V motorlarla falan. Çok keyifliydi.
Bayağı eğlenceli geçmiş aslında.
Evet.
Kafa dağıtmalı bir tatil olmuş.
Evet.
Gündemle ilgili de sormak istiyoruz. Tabii çıkan haberler var, bu sahte konser iddiaları. E siz tabii ki de gülüp geçiyorsunuz ama birazcık olayı anlayabilir miyiz biz? Tam olarak anlayamadı çünkü çoğu insan.
Valla e, ben de çok anladığımı söyleyemem. E, yani etrafımdaki insanlardan gelen haberlerle işte gönderdiler. Ben ilk başta hacklendiler falan zannettim. Yani inanamadım böyle bir şey olduğunu ama <laughs> ya bilmiyorum abi, ben de <laughs> çok saçma bir şey. Yani kimse bana sormadı e, böyle bir şey oldu mu diye. İşin komiği o. Çünkü gazeteye falan basıldı. Yani beş dakika bana ya da herhangi bir tanıdığıma sorsalardı bu olay hakkında bir şey, benim böyle bir şey yapıp yapamayacağıma dair e, öğrenebilirlerdi bunu gayet.
Hı.
Ama bunun yerine gazeteye basma kararı tercihinde bulunmuşlar ve e, herhalde bir isim benzerliği diye düşünüyorum.
Hı.
Çünkü tuhaf bir haber. İşte polis rozeti falan taşıyormuşum. Oyuncu olduğum için taşıyormuşum falan. Mahkemeye çıkmışım. Tokat'ta, Amasya'da hiç de gitmediğim yerler. Ee, bana da tuhaf geldi ama işte e, şu an zaten avukatım da ilgileniyor mevzuyla ilgili. Bakalım.
Trajikomik yani. Bundan bir senaryo çıkıyordu, film bile olabilir yani aslında.
O, olabilir abi. Evet.
Ya çok komik olmuş da siz ifade verdiniz mi hani bu olay garip bir olay ama.
Hayır, hayır. Ve, ya benim hiç olayla alakam yok abi.
Hı.
İşin şeyi hiç yok. Ben ne Tokat'ta ne Ama- Amasya'da <laughs> yani hiç öyle bir şey şehirde bulunmadım şimdilik. Ee, bilmiyorum. Yani,
Peki neden çıkmış olabilir haberler?
Okan. Okan.
e, <laughs>
Bir kaynağını düşünüyor musunuz? Var mı böyle aklınıza gelen?
bence e, şimdi benim ismim e, Emre Bulut ve Emre Bulut çok var aslında.
Okan.
Ben e, Yeditepe mezunuyum ve Yeditepe'de bile üç tane vardı baktığımda ve hani belki benim aynı isimde bir insan da oyunculuk yapıyordur ya da işte ne bileyim bir yardımcı oyuncudur. Gerçekten vardır. Ya belki olay gerçektir, onu da bilmiyorum. Ama ben değilim.
Hı.
Sıkıntı orada. Hani herhalde Google'a yazdılar ve ilk çıkan e, <laughs> oyuncu olan Emre Bulut <laughs> ben olduğum için herhalde e, beni aynen beni kullanmış.
Haberi oradan yap. Büyük geçmiş olsun diyelim tekrardan. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. İyi akşamlar.